Merhaba. Bugün sizleri münhallerinize yapılan başvuruları nasıl değerlendirebileceğiniz konusunda bilgilendirmeye çalışacağım. Öncelikle üye girişi yapmanız gerekiyor. E-posta ve şifrenizi giriniz. Eğer şifrenizi hatırlamıyorsanız bu videonun sağ üst tarafında beliren "Şifremi unuttum" videomuzu izlemenizi tavsiye ederim. Oturum aça basınız. Açılan ana sayfada hemen orta bölümde bulunan adaylar tuşu üzerinde münhallerinizin durumu ile ilgili özet bilgiler göreceksiniz. Burada münhallerinize yapılan başvuruları rakamsal olarak görebilirsiniz. Bunları kısaca açıklayacak olursak, yeni, yeni yapılan başvuruları, aktif, hali hazırda başvurusu görülmüş ama herhangi bir işlem yapılmamış aday sayısını, beklemede ise başvuruları incelenmiş ve geri dönüş beklenen adayları gösterir. Şimdi adaylar tuşuna basalım. Açılan adaylar sayfasını biraz tanıyalım. Hemen üst tarafta aktif ve tümü tuşlarıyla başvuru yapmış ve halen aktif durumdaki adayları ve aynı zamanda tümü tuşuyla da aktif, reddedilmiş veya işe alınmış olan, yani tüm işlemden geçmiş olan adayları görebilirsiniz. Buradaki her bir adayın üzerine tıklayarak sağ bölümde o adayla ilgili olarak detayların açılmasını sağlayabilirsiniz. Başvuru yapmış olan adayları belli kriterlere göre sıralamak isterseniz üst tarafta filtre bölümü mevcut. Buradaki çeşitli filtreleri kullanarak başvuru yapmış olan adayları istediğiniz gibi sıralandırabilirsiniz. Eğer belli bir aday arıyorsanız hemen sağ taraftaki büyüteç simgesine tıklayarak burada açılan bölüme isim, iş başlığı veya konum girerek arama yapabilirsiniz. Bu bölümün sağ üst tarafında bulunan tümüne mesaj gönder tuşunu kullanarak bütün adaylara mesaj gönderebilirsiniz. Örneğin başvurunuz alınmıştır ve size en kısa sürede dönüş yapılacaktır şeklinde. Veya başvuru yapmış olan bütün adayları bilgisayarınıza bir liste şeklinde indirmenize yardımcı olan adayları dışa aktar tuşu bulunmaktadır. Bu şekilde adayları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Şimdi gelin başvuru yapmış olan bir adayı nasıl değerlendirebileceğimize bakalım. Burada adayın üzerine tıklayarak sağ tarafta adayın detaylarının açılmasını sağlayınız. Bu bölümün üst tarafında mesaj yolla tuşu bulunmaktadır. Bu şekilde adaya direkt olarak mesaj yollayabilirsiniz. Mesaj yolla tuşunun yanındaki derece bölümü bu aday için ilk izlenimlerinizi temsil etmektedir. Bu bölümde sizin aday hakkındaki ilk izlenimlerinize bağlı olarak seçeneklerden birini seçmenize imkan tanır. Olumlu, belki, olumsuz veya beklemede şeklinde işaretleyerek derecelendirebilirsiniz. Hemen yanındaki durum seçeneğinde adayla ilgili sürecin ne aşamada olduğunu seçebileceğiniz bir menü mevcut. Buradan işe alım sürecinin ne aşamada olduğunu belirleyebilirsiniz.
Adayın detay ekranının hemen ilk maddesi sizin açtığınız münhalin detaylarını içermektedir. En üstte elbette adayın adı, soyadı ve e-mail adresi bulunmaktadır. Hemen alt tarafta sadece iç yazışmalar için bir not ekleyebileceğiniz bölüm mevcut. Örneğin burada adayla telefon görüşmesi ayarla şeklinde bir not alınmış. Bir sonraki bölüm adayın detaylarının olduğu bölümdür. Eğer adayın detayları görünmüyorsa direkt olarak özgeçmişi görünmektedir. Buradan adayın özgeçmişini inceleyebilir veya dilerseniz sağ üst köşeden indir tuşunu tıklayarak adayın özgeçmişini bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Adayın özgeçmişinin altında bu aday eğer sizin başka münhaliniz varsa ve başka münhallerinize başvuru yaptıysa firmanızda yaptığı diğer başvuruları görüntüleyebilirsiniz. Buradan tüm bilgileri görüp değerlendirme yaptıktan sonra durum menüsünden dilediğiniz statüyü işaretleyebilir. Örneğin aday incelendi şeklinde. Eğer bir karar vermediyseniz bunu ileriki aşamalarda göz önünde bulundurursunuz. Bu şekilde adayın yan tarafında incelendi şeklinde veya işe alındı veya reddedildi şeklinde işaretlediğiniz durum belirecektir. İşte bu şekilde başvuruda bulunan adayları inceleyebilir, dilerseniz mesaj atabilir, yüz yüze görüşme ayarlayabilir veya inceleme sonrası durum menüsünden dilediğiniz kriteri seçerek bu adayı işaretleyebilirsiniz. Hepsi bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.